Karın içinde patlamaya hazır bir el bombası. Abdominal aort anevrizması, yani karın damarında genişleme var. 5,5 ve üzerinde bu damarımızda bir büyüme varsa biz buna abdominal aort anevrizması diyoruz. Neden önemlidir? Özellikle yandan keseleşme tarzında büyümeleri varsa ağır bir egzersizde ağır kaldırdığımız zaman, bazen ıkındığımız veya öksürdüğümüz zaman bu aniden delinerek 2-3 dakika içerisinde hayatımızı kaybetmemize neden olabilir. 6-7 santimi bulmuşsa tanı koyduğumuzda hemen tedavi olmalıdır. Çünkü 6 santimden sonra bunların aniden patlama, delme riski vardır. Bu nedenle karnımızda ağrı ve yemek yiyince rahatsızlık hissi, zaman zaman karnımızda nabız atıyormuş gibi hissediyorsak bu abdominal aort anevrizması karın içi damarındaki balonlaşmanın bir belirtisi olabilir ve tedavi edilmesi gerekmektedir. Peki tedavide ne yapıyoruz? Günümüzde EVAR, endovasküler aort replasmanı dediğimiz kasıktan lokal anestezi ile anjiyografi ünitelerinde bunları 45-50 dakikalık küçük bir operasyonla genel anestezi almadan tedavi etmek mümkündür. Yani tedavisi kolaydır. Cerrahi yöntemler de vardır ama günümüzde biraz daha az yapılmaktadır. Ve tam olarak tedavisi yapılabilmektedir. Sadece batın ultrasonografi ile bunun tanısını koymak ve tedavisini yapmak mümkündür.